Değişim başlıyor yamyam herifler. Bundan böyle beden dersiniz boş geçmeyecek. Ben gireceğim.
Böyle girmeyeceksin herhalde değil mi baba?
Ne var? Beğenemedin mi? Geri zekalı.
Yok canım, estağfurullah.
Tam tersine çok beğendik hocam.
Evet yani taş gibisiniz maşallah.
Keşke sırtınız da açık olsaydı.
Keşke sen de kendi sınıfında olsaydın şopar. Yürü bakayım. Go home. Gülmeyin salaklar. Açın da kendi kıçınızla alay edin. Şu halinize bir bakın. Doğu bloku ülkelerinden kaçmış atletlere benziyorsunuz. Oysa zaman değişti. Duvarlar yıkıldı. Artık futbolu unutun yam yam herifler. Cin modası başlıyor.
Bu cim cimbomon cimi değildir inşallah. Ha?
Ne alakası var? Anthony Hopkins. Bundan sonra aletli jimnastiğe takılacaksınız.
Bu cimmin falan bize gelmez hocam. Bu frapan aletler bozar delikanlıyı.
Ayrıca biz de onları bozarız. Nasıl kullanılacağını bile bilmiyoruz ki. <laughs> Doğru diyor.
Nasıl kullanıldığını şimdi göstereceğim. Koşmaya geçiyoruz. Koşmayan bir sporcu, coşmayan bir klavra benzer. <laughs>
Baba.
Söyle yavrum.
En fazla kaç yapıyor bu alet?
Sen ne kadar istersen o kadar yapıyor yavrucuğum.
Peki ya siz en çok kaç yapıyorsunuz hocam?
Vallahi gençliğimde 80'le viraja girdiğimi çok iyi bilirim.
Vay be. Ha?
Şu anda kaç yapıyor mesela?
Bilmiyorum, şuralarda bir yerde yazıyor olmalı.
Vay be. Saatte 4 kilometre.
Yok ya. Ya o zaman babam bu yaşına göre hiç fena değil yani, değil mi?
Vay.
Evet, duran bir arabadan çok daha hızlı.
Angut! İstesem buna patinaj bile çektiririm.
Affedersiniz ama bok çektirirsiniz hocam.
Tamam ulan, bas bakayım şuna.
Hay hay, emredersiniz.
Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Ne oluyor buna? Aman Allah'ım. Ne oluyor buna? Hoş! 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 Hoş!
Vay be, hakikaten 80 yapabiliyormuş ha.
Analarınızı çağırın. Onlarla toplantı yapacağım. Analarınızı.